Bir balık akşamında daha birlikteyiz. Hatta balık gecesi de diyoruz ara sıra. Şimdi Adem Hocam yeni bir lezzetle bizleri tanıştıracak inşallah. Levreğimiz var, değil mi?
Evet.
Zeytinyağımız, istiridye mantarımız, şalgamımız var doğranmış şekilde doğradı Adem Hocam. Beyaz soğanımız, patatesimiz, sarımsağımız, kapya biberimiz, kıl biberimiz, Japon havucumuz, gerçek turp, Japon turbu, limonumuz ve patatesimizle beraber güzel bir fırında bir lezzetle buluşacağız.
Turpu. Japon turpu.
Ne diyorsun Adem? Nasıl başlayacağız?
Lezzetimizin adı İstiridye mantarı Yatağında Levrek.
Evet. Yatağında Levrek, evet.
Temel şeylerimiz bunlar.
Hı hı.
Ama hani süsleyeceğimiz lezzetlerin içerisinde mesela yatakta şalgam da olacak. Şalgam havucu da olacak.
Evet.
Patatesimiz de, taze patatesimiz de olacak. Her zaman olduğu gibi vazgeçilmezimiz işte beyaz soğanımız, sarımsağımız, kapya biberimiz olacak.
Evet.
Yanında böyle çıtır çıtır yemelik kıl biber taze güzel ondan aldık.
Çok güzel.
Gene Akdeniz maruldan güzel bir salatamız olacak inşallah.
Salata olacak.
Arkadaşlarımız onunla ilgilenecekler. Salatacımız kimdi?
Salatacılar burada. Salatacı bakın burada yazıyor.
Salatacımız Fevzi hocam.
<laughs>
Tamamdır. İnşallah güzel bir gene balık gecemiz olacak hocam.
Ellerine sağlık. Hazırsan başlayabilirsin inşallah.
Hepimizin inşallah. Hadi ya Allah.
Adım adım takip edeceğiz seni.
Önce tepsimizin tabanına zeytinyağımızı gezdiriyoruz hocam.
Tabii yağlı kağıt da var sanırım.
Yağlı kağıdımız da var
Tamam.
O salatacının olan şeyi yıkayalım
tepsinin dibinde.
Evet.
değil mi?
Sonra patateslerden zeminde bir en alt tabakayı oluşturuyoruz.
Yatağı oluşturuyoruz.
Mantarlarımız yanmasın diye.
Bu balıkta yatak önemli sanırım.
Tabii ki balıkta yatak önemli. Yatağı kaliteli serersen üstünde güzel balığın olursa tadına doyamazsın.
Evet.
Şimdi patateslerimizi zeytinyağına bulayıp bulayıp en alta sermemizin nedeni şu, mantığı şu. Üzerine istiridye mantarı sereceğimiz için mantarın suyu patatesin üstüne akacak.
Evet. Hı hı.
Patates yanmayacak. Ama yapışsa bile mantar yapışmayacak, patates yapışacak.
Hı.
Çünkü patates kavrulmuş, kızarık haliyle de lezzetli olur, güzel olur. Hem mantarı korumuş olacağız hem de alttan güzel bir lezzet yakalayacağız patateslerimizden. O yüzden en altta patates var.
Peki.
Mantığı bu.
Peki. Tabii yine bir sanatını konuşturuyorsun. Sarı patatesin yanına lacivert şalgamları diziyorsunuz.
Evet, lacivert şalgamlar. Renk körlüğünün de <laughs> bir çeşidi bu olsa gerek.
Burada lacivert gözüküyor bak.
Bak şunların içi bile sarı kırmızı hocam, çek.
Mor.
Onu görsün. Heh.
Nerede kırmızı? Mor.
Mor mor. Arttırmamak için.
Geç kalmasam senin oraya gelecektim. Fevzi Hoca. Oradan da Mehmet Usta'nın kafeye gidecektik de. Ama şeye gecikirdik. Adem Hoca geç olurdu.
Doğal olarak da Adem Hocam en önde zaten. Onu geçmeyelim biz.
Yani şimdi şeyin kurucu duayenlerinden grubun, o yüzden onu geçersek ayıp olur.
Tabii tabii.
Adem hocam bu ay kaç hedef? Bu ay kaç? 300. Ben de 300 yapayım çünkü gelecek aydan 50 kilometre borçluyum ben Ocak'tan. Şubat'tan değil de.
Geçen sene ben bakmışım. Geçen sene baktım hocam işte geçen sene göre şeyde bir 380 yapmışız Ramazan'da kardeşim.
Kaç?
380 var bizim. Ha?
380 mi var?
Ramazan'da geçen Şubat'a mı baktım o Mart'a mı? Geçen Mart.
300 mü bu ay diyorsun? 300 olunca bugün gene yürümemiz lazım. Bir 10 daha devirmemiz lazım bugün. Sabah 12 yetmez.
Yetmez. Biz eve gidince çıkamayız hocam.
<laughs>
<laughs> Buradan da artık yani. O zaman.
Evet Adem hocam. Bir levrekle daha karşı karşıyayız.
Görüntü bu hocam.
Patates, devam edelim.
İstiridye mantarı yatağında levreklerimiz. Levrek çok lezzetli bir balık. Çok güzel bir balık. Kuzu gibi bir balık. O yüzden çok hani tuzladık sadece içini. Üstüne baharat bile atmadık. Tereyağı var. Birer dilim işte limon var üstünde. İnşallah güzelce pişireceğiz. Şimdi fırına vereceğiz inşallah.
Balığın fırına yolculuğunu izleyelim hep beraber.
Buyur. Şöyle paralel koyalım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Levreklerimiz hazır. Mehmet bugün aldığı demirbaşa kaybettiğimiz, ne diyelim buna, balık spatulası mı, maşası mı, kaşığı mı?
Spatula mı?
Balık kaşığı diyebiliriz ya da balık kepçesi. Evet, teşekkür ederiz. Levreğimiz gördüğünüz gibi istiridye mantarı yatağında şu anda pişmiş durumda. Bakın gençler nasıl heyecanla bekliyor. Mehmet bugün verme onları, biz yiyelim sadece.
İnşallah hocam.
<laughs> İnşallah. Tabii özel spesyal salatamız da hazır. Bunun içerisinde kıl biberlerimiz yeşil. Bir balık gecesi akşamının daha sonuna geldik. Adem hocam ne bunun adı bu tatlıyı sana?
Mangolya hocam.
Mangoli.
Bunu Mangolya.
Mangolya.
Bunu yenge hanım yapmış, Mehmet Bey'in eşi. Sağ olsun.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Hakikaten biz birer bardak götürdük, gömdük. Daldık içerisine.
Evet, ben de eşime götüreceğim. Teşekkür ediyoruz Mehmet kardeşime de eşine de.
Afiyet olsun hocam.
Ziya hocam, beğendin mi balığı da tatlıyı da?
Her şey çok güzel olmuş. Bu pandemi akşamında herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Bir balık akşamında daha buluşmak üzere. Herkese iyi geceler diliyoruz. Allah'a ısmarladık.
Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.